Evet, çocuklarda davranış bozuklukları bu birçok ailenin içinden çıkamadığı sorunların başında geliyor. Çocuklarda davranış bozukluklarının birçok nedeni olduğuna değinen uzman psikolog Sadık Sun, iştahsızlıkla beraber beslenme bozukluğu, öfke kontrolü ve aile içi iletişim konularını değerlendirdi. Sadık Sun psikolojik sorunlara karşı ebeveynlere önemli uyarılarda bulundu.
Dışarıdaki böyle arkadaş ortamlarının aileden gizlenmesi, kimle görüştüğü, kimle konuştuğu aile tarafından bilinmiyor olması, telefonların bir anlamda şifrelenmesi gibi durumlar da ailede bir anlamda da alarm sistemini çalıştırmalı, devreye sokmalı diyebiliriz.
Teknolojik gelişmelerle birlikte çocuklar daha da hırçınlaşarak agresif oluyor. Özellikle ağlayan çocuğun eline telefonu tutuşturmak en başta başvurulan yanlış yöntemlerden biri. Bu da ister istemez çocuğun dış dünya ile ilişkisini kesip sosyal ve ruhsal gelişimini olumsuz yönden etkiliyor. Uzman psikolog Sadık Sun, çocuklarda meydana gelen davranış bozukluklarına değindi.
Çocukta son zamanlarda tırnak yeme başladıysa, parmak yeme başladıysa, tuvalette gitmeyip altına kaçırma durumu gerçekleştiyse, bu kimi zaman idrar kaçırma olabiliyor, kimi zaman kaka kaçırma olabiliyor. Buna haricinde uykuyla ilgili sıkıntılar başladıysa, yani işte uykuya dalmakta zorluk çekme ya da diğer taraftan uyuyor ama sık sık uyanma durumu gerçekleştiyse ya da işte ne bileyim uyanıp anne babasının kucağına işte yatağına gitmeler çok sık olmaya başladıysa, buna haricinde dönüp baktığımızda çocuk odaya giriyor. Odadan bir anlamda çok fazla çıkmıyor. Odada işte ne yapıp ettiğini kimse işte bilmiyorsa, bu tür durumlarda çocukta zararlı alışkanlıklara meyil göstermiş olma ihtimali yüksek olabilir.
Sun, çocuklar üzerinde öfke kontrolü hakkında ebeveynlere bir takım tavsiyelerde bulundu.
Şimdi anne baba kurallar konusunda tutarsızsa ya da bir gün A dediklerine diğer gün B diyorsa, bu çocukta bir anlamda sınırlarının çizilmemiş olmasına yol açıyor. Yani bu da isteklerini elde etmeye çalışan bir çocuğa hani bir anlamda dönüşmesine yol açıyor. Ya ben daha önce işte bir şekilde anne babama bu isteğimi kabul ettirdim. Nasıl ettirdim? Bağırarak, çağırarak, bir anlamda ağlayarak. Çünkü ağlamak da aslında öfkenin farklı bir versiyonudur. Anne baba bu öfkeye bir şekilde mahal verdiyse, çocuğun isteklerini, arzularını çocuk öfkelendikten sonra yerine getirdiyse bu çocukta bir silah olarak kullanılmaya başlanabiliyor. Ya da anne baba kendi arasında öfkeli bir şekilde birbirlerine bağırıp çağırıyorsa, kendi problemlerini çözüm yöntemi olarak öfkeyi, şiddeti bir anlamda kullanıyorlarsa, rol model olarak çocuk da bunu görüp aynı şekilde kendisi de bunu uygulayabiliyor.
Uzman psikolog Sadık Sun, öfkeli çocuklara hangi tekniklerle yaklaşılması gerektiğini de anlattı.
Anne babanın kendi arasında tutarlı olmaları ve koyduğu kurallara kendilerinin bir anlamda uymaları ve kendi aralarında tartışma ya da problem oluşturacak Hal ve hareketlerden kaçınarak çocuğa bir şekilde iyi bir rol model olmaları da öfke duygusunun bir şekilde azalmasında önemlidir. Tabii diğer taraftan çocukta da belki de öfke duygusuyla ilgili bazı yöntemler, bazı teknikler vardı. İşte şu an istersen, şu an öfkelisin, şu an kızdın, öfkelendiğin şeyi istersen konuşalım. Ya da çocuk öfkelendi ya da kızdıysa bazen bunu dikkat çekmek amaçlı yaptığı için öfkelendiği zamanlarda anne babanın ortamı belki de terk etmesi. Çocuğun zaten istediği şey görünür hale gelmekse, bunu öfkeyle gerçekleştiriyorsa çocuğun o istediği şeyi ona vermemek. Yani bir şekilde ağladığımda ya da öfkelendiğimde annem babam tam tersi beni görmezlikten geliyor duygusu çocukta bu öfke dediğimiz davranışı bırakmasına vesile olabiliyor.